Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Abdestsiz kişinin ezberden Kur'an okuması caiz midir? Abdestsiz olan kişiden kasıt cünüp olmayan, yani normal abdesti olmayan kişi ise bu kişinin ezberden Kur'an okumasında herhangi bir sakınca yoktur. Hatta Kur'an-ı Kerim'e bakarak da okumasında bir sakınca yoktur. Ancak Kur'an-ı Kerim'e dokunamaz. Çünkü Allah-u Teala Hazretleri ayeti kerimesinde la yemessuhu illa mudahharun, ona ancak tertemiz olan dokunabilir demiştir. Ama burada abdestsiz olan kişiden kasıt cünüp olan kişi ise bu kişinin Kur'an-ı Kerim'e dokunması caiz olmadığı gibi Kur'an-ı Kerim'e ezberden de okuması caiz değildir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.